Bir yanda işgal var, bir yanda sivillerin öldüğünü görüyoruz ama bir yandan da aslında yıllardır bitmeyen bir Kırım'da da Rus işgali var. Neler söyleyeceğiz?
Tabii bizim için aslında bu 8 sene sonra ikinci Kırım işgali diyoruz. Rusya'nın ne olduğunu, Rusların, Kremlin'in zihniyetinin ne olduğunu en iyi bilen Kırım Türkleri. 1783'te Çarlık Rusyası Kırım'ı işgal etti ve ondan sonra yapılan baskılarla yüz binlerce Kırım Türk'ü Kırım'ı terk etmek zorunda kaldı. İşte Kırım Savaşı'nda bir galibiyet yaşandı ama Kırım Savaşı'nın sonuçları Osmanlı için de Kırım Türkleri için de mağlup gibi oldu. Ondan sonra da yüz binlerce insan göç ettirildi Çarlık Rusyası'nın baskılarında. Ve işte bir ara 1917'de İsmail Gaspıralı gibi muhteşem bir insan çıktıktan sonra Kırım Halk Cumhuriyeti kuruldu. Ama onun lideri Numan Çelebicihan da Bolşevik Ruslar tarafından şehit edildi. Arkasından Bolşevikler geldi. 1921-22'de büyük bir açlıkla binlerce insanımızın ölmesine sebep oldu. Arkasından İkinci Dünya Savaşı geldi ve İkinci Dünya Savaşı sonunda Stalin ve rejimi bütün Kırım Türklerini topyekün sürgün ederek nüfusumuzun %46,2'sinin ölmesine sebep oldu. Tam Kırım Türkleri büyük bir demokratik barışa, şiddete dayanmayan büyük bir mücadeleyle Kırım'a dönüp, Kırım'a yeniden yerleşip tekrar kendi vatanlarında yok edilen medeniyetlerini, kültürlerini canlandırmak için yeni bir fidan gibi ayağa kalkmak üzereyken 2014 yılında Kırım Rusya tarafından işgal edildi. Bu işgalde ve bu işgal öncesinde yapılan siyaset hiç Kırım Türkleri için şaşırtıcı değil. Kırım'a sürgünden ilk döndükleri zamanlarda 1967'de Sovyet hükümeti bir kararname yayınlayarak sürgün bölgelerindekilerinin güya affedildiğine dair çok muğlak ifadelerle bir kararname yayınlanmıştı. O zaman binlerce Kırım Türk'ü Kırım'a dönebileceklerini zannederek Kırım'a gelmişler. Ama Kırım'da bu insanlar yerleştirilmeleri engellenerek tekrar sürgün edilmişlerdi. Bu insanlar Orta Asya'ya, Sibirya'ya, sürgün bölgelerine dönmek yerine işte bugünkü işgal döneminde ilk saldırılan ve harekatın başladığı 2014'teki işgalle oluşturulan sınırın hemen öbür tarafında Geniçesk, Berdyansk, Melitopol, Mariupol ve Herson böyle bir ada çizersek bu bölgede bizim yaklaşık 15 bine yakın Kırım Türk'ü yerleşmiş, o dönemde yerleşmiş olan ailelerdi. Zaten o işgalin ilk saatlerinde oradaki insanlar feryat halinde inanılmaz bir askeri konvoyun saatlerce akşama kadar gittiğini ve o akşam bu sayılan şehirlerin hepsinin işgal edileceğini zannederek telefonlar ediyorlardı. Ama 3 gün sonra onların telefonlarında bambaşka bir hava vardı. Diyorlardı ki biz bu kadar tahrip edilmiş Rus askeri araçları, tankları ve yüzlerce ceset hiçbir zaman görmemiştik. Bizlerin korktuğu Rus ordusu aslında işte o kadar korkutulacak şey değilmiş ve oradaki insanların hepsinde de Rus işgaline karşı bir direnme gücü geldi. Kırım'daki insanlar aslında bu bizim için beklenilen bir şeydi. 2008'de biliyorsunuz Putin'in bu genişleme, emperyalist emellerini harekete geçirdiği yıldı. O yıl Gürcistan işgalinde Kırımoğlu, bizim liderimiz Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu söylemişti. Bu sıra Kırım'a gelecek. Çünkü Kırım'da, Ukrayna'da çifte vatandaşlık yoktu. Rus konsolosluğu sürekli olarak pasaport dağıtarak oradaki oponentleri kullanmak istiyordu. Zaten 2014'teki işgalde de nüfusun %67'si 70'i Rus olan, yönetimi çok şovenist Ruslar tarafından kontrol edilen Kırım'daki bu şeyler 2014'te tamamen Rusya tarafına geçerek bu işgale yardımcı olmuşlardı. Ve işgalden sonra işgale razı olmayan Kırım Türkleri, Kırım seçilmiş, demokratik seçilmiş en üst organımız olan Kırım Tatar Milli Meclisi yasaklandı. Liderimiz Kırımoğlu, ünlü insan hakları savunucusu, ömrü zaten sürgünlerde, hapishanelerde geçmiş bir insan. Tekrar sürgüne gitti, evinden barkından uzaklaştırdı. Meclis başkanımızın girişi yasaklandı. Meclis iki tane yardımcımız biliyorsunuz hapishaneye atıldı. Sonra Cumhurbaşkanımızın teşebbüsleriyle onlar bir mübadeleyle Türkiye'ye getirilip daha sonra Kiev'e gitmişlerdi. Kırım'da faaliyet yapamayan bizim meclisimizin merkezi de Kiev'de faaliyetlerini sürdürüyordu. Bu dönemde de baskılardan korkan, çekinen bir 10 bin kadar insanımız da Kırım Türk'ü Kiev ve bölgesinde yaşıyordu. Bütün bunlara baktığımızda bu bizim için hakikaten bir ikinci işgal oldu.